Nevşehir ilinde bulunan peri bacaları, güzelliği ile her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turisti kendisine çekmeyi başarıyor. Peri bacaları ile ünlü Nevşehir ilinin ülke ekonomisine katkısı sadece bununla sınırlı değil. Peri bacalarının hemen altında bulunan uçsuz bucaksız doğal depolama alanları, Kapadokya yöresinin verimli volkanik topraklarında yetişen kaliteli patateslere ev sahipliği yapıyor. Verimli arazilerde yetiştirilen patatesler, peri bacalarının altında bulunan doğal depolama alanlarında uzunca süre muhafaza edilme şansı yakalıyor. Nevşehir'de bugünlerde yer altındaki patates depolama tesislerinde hummalı bir çalışma var. CEMNAZ Makine firmasının Tunus'taki dondurulmuş patates işleme tesisinin ihtiyacı olan patateslerin